Bana arkadaşın ne?
Desin. Ne diyor? Sohbet ediyor mu seninle?
Sen de. Hayır, sen de.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ha, ben onun yerine ben mi konuşayım?
Evet.
Tut bir dakika. Tut, ben konuşayım. Tut. Tamam. Arya'cığım merhaba.
Senin bu var. Neden var bundan şapkası?
Çünkü benim kıyafet...
İki, burada da böyle gözlerim var, saçlarım var.
Çünkü iki tarafa da bakıyorum Arya'cığım. Bu arada benim adım ne? Sen beni tanıyor musun?
Evet, Maşa.
Aa, peki benim ayı arkadaşım mı var?
Evet.
Babam var mı benim?
Evet, ben seni her gün göremiyordum.
Öyle mi?
Babam seni almış.
Ama bugün parka gitmek istiyorum ben seninle.
Evet.
Olur mu?
Benim Aslı abla babam, abim gelecek.
Evet.
Gideceğiz sonra.
Babaanne, babaanne, amca,
Yemek yiyelim önce. Herkes gelecek.
herkes gelecek. Hala da olsaydı keşke, değil mi?
Evet.
Belki biz halanın yanına gideriz Arya'cığım.
O zaman odaya gidelim.
Nereye gidelim?
Halaya.
Evet, gidelim.
Hadi o zaman gidelim.
Tamam, sürpriz yapalım mı halaya?
Evet. <laughs>